Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda War Machines oyunundaki The Hunt Rozeti nasıl alınır bunu göreceğiz. Şimdi gençler, oyuna girdiğinizde sağda bir sekme var. Burada diyor ki Official The Hunt Rozetini almak için 60 tane düşman kesmenizi istiyorum diyor. Daha sonra bu oyunu oynamak isterseniz diğer görevleri de yapabilirsiniz. Ben zaten 56 tane videodan önce kesmiştim. Şimdi 4 tane daha keseceğiz ve rozeti alacağız. Oyuna girdikten sonra şurada suitler kısmı var. Buradan suitlere gelip de ben unequip yapmadığım için suitleri göremiyorum. Siz burada birkaç tane suit göreceksiniz. Siz de açık olanları giyebilirsiniz. Şimdi iki kere space basıp uçuyorum. Shift bastığım zaman hızlı gidiyor böyle. Amacım 60 tane boss kesmek. Bandit kesmek. Bende 4 tane kaldı zaten. Şöyle map'teki bu alanlara giderek onları öldürebilirsiniz. Şöyle ben de geleyim hemen. Bak, öldükleri zaman böyle bir şey çıkıyor, tamam mı? Bunu topladığınızda bu The Hunt'ın işlemesini sağlıyor. Galiba siz toplamak zorunda değilsiniz. Başkaları da toplayabilir. Bana çok kez şey oldu. Ben toplamadığım halde geldi. Belki de hasar verdiğim içindir. Bilmiyorum. Bu şekilde eventi bitirmeye çalışıyorsunuz. Az bir boss kaldı burada. İki tane daha benim onlardan toplamam lazım. Öl kanka. Niye beyaz şeylerden vermiyorsun? Heh, şurada bir tane vermiş. Şunu alayım ben. Son bir tane kaldı benim. Burada galiba düşman kalmadı gibi. Yeni bir bölgeye gidelim. Bayağı kişi buradaymış. Shift'e basalım. Hızlı gidelim. Lan uçsana. Heh, şu 21'de 21 yazan yere gidelim. Orada da son bir tane bandit keseriz. Rozetimizi alırız. Ağacı çarpma. Oyun aslında keyifli. Güzel duruyor yani. Tamam, şöyle. Şuraya bir tane ikinci skillimizden. Sanırım hepsi bandit değil. Bizden sadece bandit rolünü kesmemizi istiyor olabilir. Mesela bu adam bandit galiba. Aha, bir tane daha şurada alınmış. Hemen şuna gidelim. Gençler 60'ta 60 yaptım. Ben şimdi lobiye gitmem lazım. Bir reset çekeyim. Lobide de o panelden rozetimizi alırız. Tamam. Neredesin? Buradasın. Claim reward diyorum. Rozetimi alıyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.